Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde yükseliş yaşandığı görülüyor. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 923 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 923 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1499 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1517 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 2997 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3034 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 5980 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6031 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6091 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6198 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6132 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6204 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 606 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 671 TL'den, 22 ayar bilezik ise 863 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1960 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.